Bura nereden şüphelendik? Şu siyahlıktan şüphelendik. Şimdi bir de bastırınca su çıkıyor, gördünüz mü? Şu suyu. Bu fitoptera hastalığında dışarı böyle siyah lekeler olarak görülür. İçinde su olur. Burası genelde bu hastalıklarda böyle cık yumurtayı anımsatır insana. Kesiyor. İçeride su. Bunları da bahçede bırakmayacağız. Zannediyorum bunda da su gelmiş buraya. Özellikle bu fidanın kök boğazına su gelirse bu tür hastalıkları tetikler. Buranın nemli kalmayacak şu kısımlar. Yani su şuraya kadar gelebilir. Yaklaşık 5 santim 10 santime kadar ama fidanın toprakla birleştiği kök boğazı dediğimiz kısma su değmeyecek. Burada da zaten eğer biz bunu görmesek, bu su içeride kalsaydı bu nem suyla birlikte ağacın, bakın şurası tahta kabuğu, şu kısım. Tahta kabuğunda devam edecekti. Bu etrafı komple dolansa fidanı kuruturdu zaten. Yani görmesek kurutur fidanı. Fitoptera hastalığı diyoruz buna. O ister dezenfektandan oraya dökelim abi işte. Bunda çamaşır suyu var değil mi?
Hı hı.
Tamam, bir şey olmaz. Yani orayı kurutsun. Biz bu arada bulamacı da sürüyoruz da bunu. Hah. O zaten hava ve güneş aldığı zaman o kısım kuruduğu zaman yapraklardan istersen uygulama yaparız. Bunun sebebi fidancı. Fidancılar ayıp oluyor ama. Onda niçin öyle diyorum? Çünkü Türkiye'de hastalıksız fidan yok. Üretilen tüm fidanlar anaç bu buradan aşılanmış ya. Aşının gözünün alındığı anaç bahçesi hasta. Tüm Türkiye hastalık yayılıyor. Her fidancının bahçesinde hasta. Yine fitoptera hastalığına rastlıyoruz burada. Bunda çember yani 360 derece tamamlanmamış. Burada sağlam dokuya rastladık. Aşağıyla bağlantı kesilmemiş ama biz buradan hastalığı kazıyoruz ki devam etmesin ilerisine. Bu hastalık bir an önce kurusun diye. Bakın şimdi hiç kesmediğimiz yerleri kesiyorum. Hastalığı görün. Üst tarafa da gelmiş. Diğer taraftan alayım. Hastalık şuraya kadar çıkmış. Şuradan itibaren var. Üst tarafta yoktur. Bakın az üstten alıyorum. Heh, zaten kestiğim yer kuru olarak çıkıyor.
Çöküntüden belli oluyor değil mi?
Evet. Evet. Dur. Hem çöküntü hem oralarda kabuk kuruduğu için çatlaklar oluşuyor küçük küçük.
Hı hı.
Burada nereye kadar geliyor? Aslında burada.
Çok az kalmış çember tamamlanmaya.
Ha, şurada bizim bir 2 santimlik alanımız kalmış. İnşallah o da kurtarır bizi.
Şurada, şu alan sağlam. Hastalık devam etmezse kurtulur. Şu aşağıdan devam etmesin diye az bir şey almak istiyorum. Çok fazla da kurcalamayayım. Zaten az bir yeri kalmış. Evet, şu kadar sağlam. Niye şüphelenmiştik? Yukarı susuz kalmış gibi yapraklarda bir tuhaflık var. Bu hastalık şöyle tamamını alırsanız önce yukarıya alın. Niçin yukarıya alın? Çünkü bu yapraklar yaklaşık 10 gün önce yeşildi. Burada ceviz zaten var. Bu sene ceviz tutmuş bu ağaç. Yani yazın ortasında pat diye kurumanın sebebine geleceğiz. Bir önceki videoda fitoptera hastalığı başlangıcıydı. Orayı biz kazıdık, akıntıyı dışarı verdik, oradaki hastalığı durdurduk. Ama bu fidanda zaten damlamada buradan aktığı zaman direkt ağacın dibine geliyor. Bakın halen ağaç tamam ölmüş ama önce üst tarafa bakıyoruz. Yemyeşil. Bakın şu kısımda nereye kessek az bir şey kestik, az daha keseyim. 360 derece bu fitoptera hastalığı devam etmiş. Üst taraf yeşil. Şöyle yeşil yeri de göstermiş olayım. Burada bağlantı varmış. Bağlantı kopunca yazın ortasında pat diye. Bakın zaten içeride şöyle çürüme yapıyor hastalık. Bu taraftan da şey yaparsanız. 360 derecesini dolanayım. Geçen yıl zaten İbrahim Bey'e bahsetmiştim ben. Böyle bir hastalık var. 360 dereceyi buldu veya %25'lik kısmı kaldıysa kurtarmak çok zor. Ama %50 ve üzeri ise yani hastalığın devam etme, hastalığın ağacın etrafında dolanma şeyi %50 ve üzerindeyse onu hastalığı durdurabiliyoruz.
Ama %25 kalmışsa şu dolanma, hastalığın ağacın etrafında dolanma %25'e kadar inmişse bu hastalığı artık durduramıyoruz. Ağacı çürütmüş oluyor zaten. Bunu başlangıçta görüp kazısaydık bu nemle birlikte hastalık devam eder. Nemi durdursak, güneş görse, hava görseydi bile, hiçbir ilaç atmasak bile hastalığı durdurur, önlerdik. Yani işte suyun da nemin de önemi şu: yakın olunca yukarı doğru sürekli veya ıslattırdığımız zaman bu kısmı hastalığı daha çok tetikliyoruz. Hastalığı tetiklediğimiz için de yazın ortasında pat diye hastalık etrafı dolanıp pat diye kurutuyor. Yani bir önceki videodakinin son hali bu. Arkadaşlar burada çözümü de uyguladığımız çözümün de sonucunu da göstereyim. Burada bakın fitoptera hastalığı bu kısma kadar gelmiş. Burayla bura arası. Hatta yukarılarda çok az bir şey burada etkilemiş gibi ama şey değil yani, böyle ciddi bir hastalık yok. Fakat buralarda hastalık devam edebilse zarar verecekmiş. Bakın maşallah ağacımız, fidanımızın kalınlığı da güzel. Artık epey bile kalınlığı geçmiş. Bakın biz hatırlarsanız önceki çektiğim videolarda bu kısımları bıçakla kazmıştım buraları. Sonra buraya bordo bulamacı sürmüştüm. Bordo bulamacı olabilir. Dezenfekte amaçlı bir şey yok. İyileştirme etkisi yok bordo bulamacının. Sadece yüzeysel bir dezenfekte. Çamaşır suyu da olabilir. Yani neticede dezenfekte edeceksiniz. Dezenfekte ettikten sonra yapraktan ve bana göre en ucuz yöntem yapraktan uygulama. Yapraktan uyguladığınız takdirde daha az ilaç kullanmış olursunuz. Topraktan uygulamalarda, yani topraktan dediğimiz damlamadan uygulamalarda verdiğiniz ilaç miktarı her zaman daha fazla olacaktır. Daha maliyetli olacaktır. İmkanınız varsa damlamadan da yapabilirsiniz. Biz yapraktan 200 gram aliyetteye 20 cc Luna şeklinde bir uygulama yapıyoruz. Bakın ağaçta da şu anda hastalıkla ilgili bir problem görükmüyor. Yukarısı da gayet güzel gelişmiş durumda. Burada zannediyorum birkaç ağacımız daha vardı bu bölgede. Genel olarak bahçemizde erken dönemde hastalığı fark edip tedavi uyguladığımız için çoğunlukla başarıya ulaştık. Hastalığı %95, %99 diyebileceğim oranda bahçemizde durdurduk. Bakıyorum burada vardı. Hangi ağaçtaydı hatırlamıyorum. O yüzden burada var arkadaşlar. Yalnız burada tamamen durdurduk desek Yalan olacak ama <coughs> çoğunlukla durdurduk. Hiç müdahale edilmezse hastalık zaten fidanı sonunda kurutuyor. Bakın burada da biz burayı kazmıştık. Hemen hemen bu dönemde artık buradaki yara kapanacak. Çok az bir şey kalmış. Bakın burada sonradan hafif patlamış hastalık. Ama çatladığı için, fidan da sağlıklı olduğu için sadece hafif bir siyah leke kalmış. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. İç kısmını ben görebiliyorum. Belki kamerada çıkmaz. Burada iç kısım kallüsü oluşmuş, kapatmış. Yani buradaki de bakın ağacın diğer taraflarını da kontrol ediyorum. Başka bir şey yok. Biz uygulamalarımızı fidanın erken döneminde yaptığımız için hastalığı çoğunlukla durdurduk. Buradaki akıntıyı kazıyarak dışarı verdik. Hastalığın yayılmasını durdurduk. Sonra yapraktan Alete ve Luna uygulamalarımıza devam ettik. Ağır hasta olan bahçelerde yılda en az 3 uygulama yapın. Sezon başı, sezon ortası, sezon sonu gibi. Hafif hastalık varsa veya hastalık şüphesi varsa, hasat varsa hasattan sonra yapın. İlacı Avrupa'da ve Amerika'da genelde hasattan sonra uygulanıyor. Çünkü uyguladığımız ilaçlar sistemik ilaçlar. Neticede bunlar tarım zehiri. Tarım ilacı diyoruz ama neticede bunlar zehir. Bu zehirler hastalığı iyileştiriyor. Hasattan sonra uygularsak ürünümüzü sattığımız kişilere zarar vermemiş oluruz. Kendimize zarar vermemiş oluruz en önemlisi. O yüzden dolayı hasattan sonra ilacı atın. Ya çok hasatta olan bahçeler için ya çok erken dönemde yapraklar hemen oluştuktan sonra ilk uygulamayı yapın. İkinci uygulamayı da hasattan sonra yapın. Hastalık epey bir varsa. Bazı bahçelerde çok fazla, belki yılda 4-5 defa uygulama gerekecek. Geçen bir bahçeye gezdik. Orada ağır hasta olduğunu gördük ağacın. Böylece arkadaşlar tedavi ediyoruz. Bu tedaviyle ilgili veya en son çektiğim bölüm hariç videonun geri kalanında Seher Hanım bizlere yardımcı oldu. Çok güzel de bir çekim yapmış. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendi bahçelerinde çok aşırı değil. Yüzde belki 3, yüzde 3 ya da 5 hastalık zararı vardı 6 yaşındaki bahçede. Ama biz inşallah bundan sonra yapacağımız uygulamalarla oradaki hastalığı da durduracağız. Hastalığı tamamen %100 iyileştirdik demek zor. Ama biz bir de hastalığı biz durduruyoruz. Ağaç da sağlıklı olduğu zaman ağaç hastalığı atlatıyor. Arkadaşlar bir de hastalığın sebebi damlama ya da nem değil. Hastalık zaten var. Nem hastalığı daha çok tetikliyor. Onun için ne yapacağız? Fidana çok yakın Bir şekilde damlamamızı fidanın kök boğazına değmeyecek. En azından 10 santim geride olacak sulama değil. Nem en fazla fidana 10 santim kadar yaklaşacak. Fidan kök boğazına nemi ulaştırmayacağız. İlaçlarımızı da yapraktan attığımız zaman inşallah bu hastalığımızı bahçemizden göndermiş oluruz. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.